Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Evet, bu videoda Allah'ın izniyle dilimizin döndüğünce sizlere üç ayların faziletlerini ve içinde bulundurduğu mübarek günleri anlatacağım. Mübarek gün ve geceler ile kandillerin İslam'daki yeri nedir? Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Peygamberimizin hayatına bakıldığında bazı gün ve gecelere özel önem verilmi, verildiği görülür. Ali İmran üç on altı ayetleri, on yedinci ayetleri, İsra on yedi yetmiş sekiz, örneğin Cuma gününün Müslümanlar için önem, özel bir önemi vardır. Hazreti Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı, o gün cennete koyuldu ve o gün cennetten çıkarıldı. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır. Müslüm Cuma on sekiz sekiz yüz elli dört buyurmuştur. Bu itibarla o gün Müslümanların bir araya gelip Cuma namazı kılmaları, kılmaları emredilme, emredilmiştir. Ve El Cuma altmış iki dokuz namaz öncesinde boy abdesti almaları ve güzel elbiseler giyinip güzel kokular sürülmeleri tavsiye edilerek Buhari Cuma iki sekiz yüz yetmiş yedi üç sekiz yüz seksen altı sekiz yüz seksen üç yedi sekiz yüz seksen altı e, kitabının o sayfalarında, o şeylerinde yazmıştır. Bugün onlar için hidayet vesilesi ve adeta bayram kabul edilmiş. Buhari Cuma otuz yedi dokuz yüz otuz beş, Müslüm Cuma on dokuz sekiz yüz seksen beş gün içinde e, şeylerinde kitabında yazmış. Gün içerisinde kaynaklarımız size söylüyorum işte. Gün içi, içerisinde duaların mutlaka kabul edileceği bir anın bulunduğu haber verilmiştir. Buhari Cuma otuz yedi dokuz yüz otuz beş e, kitabından hadisleri naklettiği kitaplardır. Buhari kitaplarını alıp okursanız e, orada daha iyi anlaşılır. İçinde bir bak içinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bulunduğu Ramazan ayı da Müslümanlar için mübarek zaman dilimlerindendir. Rahmet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapanıp şeytanları zincire, şeytanların zincire vurulduğu Müslüm, Siyam bir bin yetmiş dokuz ve Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bu ay, ayın gündüzlerinde müminlere oruç tutmak emredilmiştir. El-Bakara suresinde iki yüz seksen beşinci ayetinde geceleriyle ibadetler ile ihya etmeleri tavsiye edilmiştir. İbn-i Mace İkametüs Salavat.